Kıbrıs Türk ağzının inceliklerine yolculuk. Kıbrıs Sözlüğü'nden merhaba sevgili T R T Türk izleyicileri. Bu bölümümüzde dilin en samimi haline, yani gündelik konuşmaya dair örnekler sunmak istedik. Sokakta, evde, çarşıda, arkadaş arasında kullanılan ifadeler, ekler, sorular, ses değişimleri, B, ma, cık, da gibi hayatın içinden kelime ve eklerin ne çok şey anlattığını birlikte fark edeceğiz. Bir kelimenin ucundan tutup bazen bir hatıraya, bazen bir hikayeye, bazen çocukluğa, bazen de hiç fark etmediğimiz bir ortaklığa ulaşacağız. Belki de yapıyoruk derken yalnızca bir eylemi değil, beraberliği de anlatacağız. Hazırsanız başlayalım. K mi? O bizde G. Kıbrıs ağzında en dikkat çeken ses değişimlerinden biri kelime başındaki K harfinin sıkça G'ye dönüşmesidir. Mesela kadın, gadındır Kıbrıs'ta, baş tacıdır. Kapkara, gapkaraya dönüşür. Karyola, garyoladır. Kahve istendiğini getir be bir gave telaffuzuyla duyabilirsiniz. Ama merak etmeyin, bu G'leşme her kelimeye bulaşmaz. Karpuz, karpuzdur. Kelimenin yapısına ve yerleşikliğine göre değişir. Bir kuralı vardır ama gönlümüzce de oynar. I mı? O da ne? Başka ayırt edici özelliklerden bir tanesi de I harfinin telaffuzudur. Kıbrıs ağzında I sesi daha kalın, daha tok çıkar. Bazen de I yerine I ya da tam tersi bir kayma duyarsınız. Örneğin kızcağız yerine gıccacık. <laughs> Adeta lisanın ruhudur. Kardeşim yerine kardeşciğim denir. Koca karı olur koca karı. Ama tüm bu ses kaymaları adanın melodik konuşma biçiminin bir parçasıdır. Kardeşciğim, bu gıccacık hangi koca karının angonisidir? Yani bu küçük kız hangi yaşlı kadının torunudur? Ah, bak yeri geldi. Angoni de torun demek.
B, da, cık, cez, tatlı mı tatlı ekler. Kıbrıslıların cümlelerinin sonuna ekledikleri renkli dokunuşlar da çokça dikkat çeker. B kelimesi bir ünlem ya da samimiyet göstergesi olarak sıkça kullanılır. Gel be bir davettir. Bırak be bir sitem. Hele ki bir şeyi tatlılıkla anlatmak istediklerinde cik eki devreye girer. Birazcık gel, bekler be gıcacık. Yani biraz gel, kız seni bekliyor. Cik eki alan bir kelime minicik sıfatının karşılığı buncacıktır. Buncacık eller, buncacık çocuk gibi nitelemeler günlük dilde sık sık kullanılır. Bir ceyiz kelimesi de herhangi bir şey anlamında kullanılır. Bir ceyiz gün beklerim seni, kahve içelim. Bir ceyiz gün gel de gidelim beraber gezmeye. Kıbrıs'ta dağ bağlacı da epey serbest takılır. Türkiye Türkçesindeki gibi belirgin bir anlam yükü taşımaktan çok ritim için kullanılır. Geleyim de göreyim seni bir. Bu cümle özlemi şeker gibi dile getirmiyor mu sizce de? Geleyim de göreyim seni bir. E hadi gel de gör beni bir. Çıkalım da gezelim birazcık. Tamam, çıkalım da gezelim birazcık. Kıbrıs Türk ağzının inceliklerinden bugünlük bu kadar. Yeniden görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.